Hem uyuşturucuyu çaldılar, hem Kudret'i öldürdüler.
Kudret'in evindeydik birkaç saat önce. Ailesi perişan.
Silahsızdı çocuk, ölmesine de gerek yoktu.
Bu kadar ileri gideceklerini bilemezdik Mesut.
Sorumlusu belli. Özcan Şanver. Demek ki sana yani Beyto'ya bilenmiş.
Yani planımız tuttu. Artık Özcan senin peşine düşecek. Kimin telefonu bu?
Mesut abinin. Yani daha doğrusu Beyto'nun.
Aç Mesut. Hoparlörü al.
Ha. Sinem, Beyto'nun aramayı takip eder misin? Tamam, tamam, tamam.
Alo.
Beyto sen misin?
Ha, sen kimsin?
Ben Özcan Şanver. Asıl sen kimsin? Beyto Ağa kim? Aşiretin hangisi? Nerenin ağasısın? Ne üdüğün belli değil lan senin.
Ben sana kim olduğumu öğreteceğim. Sen şoförü niye öldürdün? Ne istedin lan gencecik çocuktan?
Lagaluga'yı bırak. Duydum ki yokluğumu fırsat bilmişsin. Benim bölgemde iş tutmaya kalkmışsın. Arkadaşlar sana gereken cevabı verdi. Ama bir de benden duy. İznim olmadan tuvalete bile gidemezsin.
Hadi ya.
Lafımı kesme, dinle. Toz mu kaçıracaksın, yeşil mi, silah mı? Ne olursa olsun. İcazetimi almadan iş yapamazsın aslanım. Anladın mı?
Lan sen kendini kim zannediyorsun lan? Ha? Şuursuz müptezel. Madem o kadar iddialısın gel karşıma görelim seni de.
Lan kendine gel, yediririm bu lafları sana.
Gel yedir lan, gel yedir. Gel, gel yedir. Çoluğa çocuğa sıkma kolay. Lan adamsan geç karşıma, geç lan, hadi.
Lan Beyto, sen kaşındın. Son yemeğini ye, son suyunu iç, yakında gebereceksin. Arkanı kolla.
Lan bırak, sus konuşma. Alo. Kapattı.
Çok tahrik ettin adamı be Mesut.
Az bile söyledim.
Sinem, aramayı takip edebildin mi?
Maalesef komiserim. Şahıs yabancı hat kullanıyor. Sinyal alamadık.
Olsun. Neticede tuzağa düştü. Nerede olduğunu bilmesek bile nereye geleceğini biliyoruz artık.
Beyto'nun mekanında hazırlık yapın. Özcan belli ki oraya baskına gelecek. Geldiği anda da paketlenip yakalanacak.
Hadi sen hemen çık.